Herkese merhaba, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet, başlıktan da görmüş olduğunuz üzere bir televizyon kanalına konuk olmuştum. Onun hakkında bir video yapmak istedim. Deneyimimden bahsetmek istiyorum. Neden beni çağırdılar? O süreç nasıl gerçekleşti? Birazcık bunlardan bahsetmek istiyorum. Ve aynı zamanda bunları cevaplarken bir yandan da kaydı beraber izleyeceğiz. Çünkü ben Instagram'da yayın saatini, yayın bilgilerini paylaşacağımı söylemiştim izlemek isteyenler için. Ama ne yazık ki ben o telaşla, o heyecanla paylaşmayı unuttum. O yüzden çok mahcubum bu konuda. O yüzden hemen aklıma bir fikir geldi. Ben de yayının kaydı olduğu için dedim ki e, bunun hakkında bir video yapayım. Hem soruları cevaplamış olurum, hem de neler konuşmuşum onları siz izlemiş olursunuz. Sizle beraber ben de kendimi izleyeceğim. Nasıl bir şey olacak kendimi izlemek hiç bilmiyorum. Yayını daha önce hiç izlemedim. Tabii insanlara gönderirken parça parça kesitleri izledim ama böyle bütün bir şekilde izlemedim. Belki video çok uzun olur diye ona şu an karar veremiyorum. Edit yaparken karar vereceğim. Sunucunun bana sorduğu soruları kesebilirim. Hadi başlayalım o zaman. Ben Rabia Selinay Yarbaşı, İç Mimarlık lisans öğrencisiyim. Aynı zamanda freelance olarak çalışıyorum.
Hı hı.
İç mimarlık lisans eğitimimi sürdürürken bir yandan da kısa bir süre önce açtığım YouTube kanalım var. Orada da iç mimarlık hakkında içerikler üretmeye devam ediyorum. Bu şekilde devam ettiriyorum hayatımı, evet.
Ne kadar güzel. Meslektaş
YouTube dedim, duydunuz mu? Aslında burada YouTube hakkında da konuştum. Yayın tamamen benim e, neler yaptığımla ya da görüşlerimle alakalı bir yayın oldu. E, Bana sorular soruldu, ben de onları cevapladım. Şimdi YouTube dedim. YouTube'u gerçekten çok seviyorum. Çok severek açtım. Her ne kadar sık aralıklarla video yükleyemesem de çiçeğim bile kocaman olmuş. Bir önceki videomda küçücüktü. Yani ne kadar uzun süredir video yüklemediğimin farkındayım. Şimdi YouTube falan demişken bana bir de nereden ulaştıklarından bahsetmek istiyorum size. Bu kanalın konuk koordinatörü Instagram üzerinden ulaştı. Bir mesaj attı. Tabii ben mesajı gördüğümde hiç kaleye almadım. Çünkü hiç beklemiyordum böyle bir şey. Ondan sonra ama aklıma, aklımın, yani aklımda yani habire diyorum. Bana böyle mesaj geldi. Sonra kanalı dedim bir araştırayım. Kanalı araştırmaya başladığımda e, belli ünlülerin gittiğini gördüm. Tamer Karadağlı olsun, belli birkaç şarkıcı olsun. Dedim hani neden olmasın? E, ben gerçekten meraklı bir insanım ve eğer bana bir şey geldiyse bunun hiçbir şekilde boş olmadığını düşünüyorum. Biraz sonra videoda da anlatacağım. E, hayatta size bir şey geldiyse kesinlikle boşa değildir. Üzerine düşün, aklınıza mantığınıza yatarsanız devam edin. Benim de aklıma mantığıma yattı. Her şey işte mesaja geri dönüş sağladım. E, koşullar da e, benim için tamamdı. Ve o gün buraya gittim, çekimi gerçekleştirdim.
Stüdyo deneyimi gerçekten güzel bir deneyim. Şu an bu videoyu çekerken ki kullandığım ışığın on katı, hatta belki bilmiyorum kaç katı. Mükemmel bir atmosfer, mükemmel bir karşılama. Çünkü oraya gidiyorsunuz, sizi çağırmışlar bir konuk olarak. Sizi gerçekten çok güzel ağırlıyorlar. Benim çok hoşuma gitmişti. Hadi gelin devamını izleyelim.
Tasarlamak kesinlikle mutluluk benim için. Ama bu e, mutluluğun tarifini de anlatacak olursam bir küçük çocuğun bir oyuncak ister. O oyuncağı istediği zaman sabırsızlanır, hatta gece uykusundan uyanır. Benim için de tasarım kafama düştüğü zaman, o fikir e, bana geldiği zaman o somut haline ulaşana kadar sabırsızlanıyorum. Hatta gece uyurken bir anda kalkıyorum, ya neler yapılabilir, daha neler ekleyebilir diyerek ilerliyorum ve o somut haline ulaş, e, ulaştığım zamanki mutluluk o çocuğun sahip olduğu mutlulukla tamamen eşdeğer diyebilirim.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim bu arada. Videoyu birkaç arkadaşıma, akrabama gönderdiğimde çok rahat gözüktüğümü söylediler. Gerçekten güzel atmosferdi. Ben rahattım. Acaba siz ne düşünüyorsunuz? Rahat mı gözüküyorum? Bilmiyorum. Devam edelim mi?
Kesinlikle meraklı olmam. Hani e, meraklı olmak aslında size bir yerde de avantajlarıyla geliyor. Birçok avantajla geliyor. E, bu avantajlardan bir tanesi benim için bir zamanlar fotoğrafçılığa çok e, heves sarmıştım. Bu fotoğraf makinesi olsun ya da farklı bir fotoğraf gördüğüm zaman bunu nasıl düşünerek çekti? E, bu benim çok ilgimi çekmişti ve üzerine düştüm. Fotoğrafçılık eğitimi aldım. Aslında meraklı olduğunuz bir şeye ilerleyebilmek için de girişimcilik önemli.
Evet.
Birazcık da girişimciliğe sahip olmak lazım. E, fotoğrafçılık eğitimini aldıktan sonra e, kendi tablo tasarımlarımızı dedim internet sitesinde satıyoruz. Onların fotoğraflarını
Şurada bir su içseymişim değil mi? Bak oraya su koymuşlar. Suyu al iç. Niye içmedim bilmiyorum ama keşke içseymişim.
fotoğraflarını ben çekmeye başladım. Aynı zamanda
Bu arada o suyu ben aldım. O su şu an İstanbul'daki evde. Aldım onu ben. İçerim diye ama hala içmedim. Hala duruyor. Acaba niye içemiyorum? <laughs> Size devam edelim.
ben çekmeye başladım. Aynı zamanda e, iç mimarlık için de bize belli perspektifler kazandırdığı için iş hayatımda da kesinlikle bana çok yardımcı oluyor diyebilirim.
Bu arada fotoğrafçılık eğitimi dedim. Fotoğrafçılık eğitiminden bahsettim. Ee, beni izleyen iç mimarlık isteyen öğrenciler varsa eğer, iç mimarlık okurken kendinize daha fazla ne katabilirim mi soruyorsanız eğer, fotoğrafçılık eğitimini kesinlikle size öneriyorum. Çünkü fotoğrafçılık eğitimi burada da dediğim gibi size gerçekten farklı bakış açıları sağlıyor. Aslında sadece iç mimarlık okumak isteyen değil, kendini geliştirmek isteyen, fotoğrafçılığa ilgi duyan herkesin gerçekten almasını öneririm. Çok zevkli, keyifli, güzel bir deneyim. Hadi devam edelim.
Burada girişimcilik dedim. Girişimcilik deyince daha fazla hani ne düşündüğümü merak ettiler ve girişimcilik hakkında ne düşündüğümü sordu. Onu cevaplayacağım şimdi.
E, sahip olduğunuz korkulara rağmen adım atabilmektir. Çünkü hayatın her alanında e, bir şeyler yapmak isteriz ya da e, bir şeye ulaşmak isteriz. Ama eminim ki bunun peşinde bize gelen korkular da var. Ben o korkuları birer çakıl taşı olarak görüyorum. Onları takılmadan ilerlemek lazım aslında. Geçen yıllarda buna bir örnek vermek gerekirse bir kulübün insan kaynakları departmanına başvurular alınıyordu. Benim çok dikkatimi çektiğine merak ettim. Onun üzerine gidip başvurdum. Tabii hiçbir fikrim yok. Kaygılar var, korkular var. Sonra başvururken bir de şey demesinler mi? Üç kişi alıyoruz, sadece mülakat yapacağız.
Gerçekten öyle dediler. Sadece üç kişi alacağız. Zaten ben öyle stresli bir şekilde gitmişim. Hiçbir fikrim yok ama yapmak istediğim için oradayım. Bir de bana şey diyorlar. Sadece üç kişi alacağız. Bir de mülakat yapacağız. Mülakat günü bugün. Bugün gel mülakata gir. Neyse devam edelim.
Mülakata girdim. iki üç gün sonra kabul edildiğimi öğrendim. Ve bu benim gerçekten yine e, mutlu olduğum anlardan bir tanesi oldu. Belki o gün o korkulara yenik düşseydim o deneyimi, o keyfi hiçbir zaman alamayacaktım. Şu an geri dönüp baktığımda deneyimlediğim güzel bir alan var diyebilirim.
Ve burada size değişik bir şey söylemek istiyorum. Ee, o kulübe girdikten sonra, insan kaynakları departmanına girdikten sonra mülakatları ben yapmaya başladım. O zaman bana yapılan mülakatı ben başka insanlara yapmaya başlamıştım. Bu da güzel bir deneyimdi. Yani istiyorsanız, bir şeyleri yapmak istiyorsanız peşine düşün. Gidin, yapın. Devam edelim.
Gerçekten
Şimdi YouTube kanalım hakkında konuşacağız. Bakalım neler demişim.
çok isteyerek, severek açtım. Ee, iç mimarlık e, hakkında içerikler üretiyorum. İlk videomda kendimi tanıtarak ve aynı zamanda bir mutfak tasarımını anlatarak girdim. Biz mutfağı nasıl çözümlüyoruz? Mutfak tasarlarken nelere dikkat etmeliyiz? Aslında bizim e, gördüğümüz şey her mutfak aynı gibi geliyor bize ama bir mutfağın e, içeriği kesinlikle çok başka. Her alan için farklı çözümler üretiliyor. Onun hakkında bir video paylaşmıştım. Devamında e, mekan tarzlarıyla alakalı bir video paylaştım. İnsanlar o videoyu izledikleri zaman e, kendi hangi tarza sahip olduklarını öğreniyorlardı aslında. Para vermeden Aa, bunları bunları kullanırsam ben kendi evimde bu şekilde bir tarza sahip olabilirim anlatmaya çalıştım. Akabinde geri dönüşler aldım. Çok güzel dönüşler aldım. Ama bir fark ettiğim şey ise Instagram'dan da bana öğrenciler ulaşmaya başladı. Ee, okumak isteyen ya da ilgi duyan. Ben de aslında baktığımda gelen soruların benim okumaya başlamadan önceki sorularla aynı olduğunu fark ettim ve buna bir cevap ihtiyacı üretmek istedim. Ee, son videomda da
Bak yine, bak yine, bak susuzluktan ölüyorum. Ama aklım oradaki suyu içmek gelmiyor. Bir, bir iç. Ama o kadar dolu ki kafam, o kadar şey anlatmak istiyorum ki.
Öğrenciler için bir video paylaştım. Onda da güzel dönüşler aldım. Kafamda daha birçok proje var. İnşallah devam ederim diye umuyorum.
E, Size dersin.
Kafamda gerçekten çok fazla şey var. Yani YouTube için olsun, Instagram'da olsun çok fazla şey yapmak istiyorum ama hani günler o kadar hızlı geçiyor ki nasıl geçiyor anlamıyorum. Yani ya diyorum ki bugün bugün bunu yine yapamadım. Hani ne zaman yapacağım? Aslında planlı programlı ilerliyorum ama gün yetmiyor. Gerçekten yetmiyor. Gün niye yetmiyor? Şimdi bir de burada e, son soru sanırım bu. İç mimarlık hakkında okumak isteyenler için önerilerimi sordu. Hadi izleyelim.
İç mimarlığı araştırmaya başladıklarında ya da mimarlığı araştırmaya başladıklarında çok e, korku dolu sözler duyacaklar. Hani eminim çünkü ben de duydum. Çok zor olduğunu söyleyecekler ama e, şeyi unutmasınlar. Her alanda, evet yani her alanda zorluk var, her meslekte zorluk var.
Kolay iş yoktur.
E, kendilerine şu soruyu sorsunlar. Gerçekten yapabilir miyim? Üretmekten yorulur muyum? Yeniliklere açık mıyım? Bunu sorsunlar kendilerine. Eğer bütün cevaplar evetse ve gerçekten de tutkuya sahipseler kesinlikle seçsinler. Önü açık bir meslek. E, ilerleyen bir çağdayız. Her gün yeni yenilikler çıkıyor. Bence teknolojinin alamayacağı, yerini alamayacağı tek şey insan beyni, gücü. E, tasarlamanın zamanı geçmeyecektir. O yüzden istiyorlarsa buyursun gelsinler. Çok mükemmel bir meslek olduğunu söyleyebilirim.
Evet.
Böyle.
Bol.
Bunları dinlerken iç mimarlık mesleğini çok seven bir insandan dinlediğinizi lütfen unutmayın. Gerçekten zor bir bölüm. Ama bir şeyi seviyorsanız e, yapıyorsunuz, ilerliyorsunuz. Sadece e, ne istediğinize karar verin. Bu hayatta ne yapmak istediğinize karar verin. Ya ben nerede olmalıyım? Nerede daha mutlu oluruma karar verin. Onlara karar verdikten sonra her şey çorap söküğü gibi geliyor. Ee, benim anlatacaklarım bu kadar aslında, ilerisi gerisi var ama video çok uzuyor. Bu yüzden e, bilmiyorum ne düşündünüz. Ben yayın sırasında çok eğlendim. Hatta yayın bittikten sonra, yayın öncesinde mi bittikten sonra mı ikisinde de konuştuk ama e, sunucu bana şey sordu, hani e, çok rahatsınız. Dedim ki öyle mi duruyorum? Evet dedi, hani biraz önce bir psikoloğa ağırlamışlardı. Adam konuşamamış, dört beş defa sarmışlar sarmışlar. Benim hiç kesilmedi. Evet, video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Düşüncelerinizi, yorumlarınızı gerçekten merak ediyorum. Benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.